Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer Cihan'ın büyük tepkisiyle birlikte Beyza'nın yeni planlarına alet olmaktan kendini alıkoyamayacak, hiç kimsenin Hançer'e güvenmemesi Hançer'i konakta oldukça zorlayacak, bu da Cihan ve Hançer'in arasındaki uçuruma neden olacak, öte yandan Melih ise Sinem'in hislerinin ortaya çıkması için attığı adımlar Sinem'i oldukça sarsacak, Sinem asla Melih'e yakın olmak istemeyecek, çünkü kızını kaybetme korkusu her zaman onu bir adım geride bırakacak. Gülsüm'ün Melih üzerindeki planı bir süre devam edecek, Gülsüm Melih'le yazıştıkça Melih'e olan aşkı gittikçe artacak ve bu da Melih'i Sinem'den kıskanmasına neden olacak. Gülsüm'ün kıskançlığı yüzünden Sinem'i oldukça zorlu bir süreç beklemekte. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.